Günaydın. Yolculuğumuz nereye?
Evet, yolculuğumuz şu anda Dikili'ye. Evimizden çıktık. üç yüz kilometreyi tamamlamak üzereyiz. Bir saatimiz kalmış aşağı yukarı. E, tabii ki de akşam da geri döneceğiz. Yani bir günde yine altı yüz kilometre yol yapacağız. E, günübirlik olarak işte tatil amaçlı Dikili'ye gidiyoruz. Geçen hafta yaptığımız videoya istinaden dünyadaki ve, e, işte Türkiye'deki bazı haberlerden bahsetmek istiyoruz. Bu şekilde böyle bu sefer Tesla'nın içinde olsun istedik videolar.
Evet.
Giderken size, sizlerle bir buluşmak istedik yani kısacası.
Evet.
E, öyle dost, dostane sohbet yapalım biraz. O zaman ilk haberlerden başlayalım.
Aynen. O zaman birinci haber hakkında e, başlığımızı hatırlatıyorum.
İ-
Şimdi bu e, Tesla'nın iki bin, iki bin yirmi beş yirmi altı güncellemesiyle alakalı, Grok tabanlı güncellemesiyle alakalı bir haberimiz var.
Hı. Evet.
E, bunun hakkında kısaca bir bilgi alalım senden.
Şimdi, e, Tesla'lara Grok, e, yani bu Twitter üzerindeki X A I, e, gün-, güncellemesi geldi. Yani artık araçlarda, e, X'in, e, yapay zekası olacak. Fakat, e, bizim tabii ki Türkiye'mizde olmayacak. E, şöyle bir durum var. E, Amerika'daki araçlara güncelleme geldi. E, Hardware dört, e, sistemli, yani A M D, A M D çipi olan araçlar ancak bu yazılımı şu an, e, güncellemeyi alabildiler, kullanabiliyorlar. İlk videoları izledim, harika. Yani sonuçta bir yapay zeka karşımızdaki ve sürekli öğrenen bir yapay zeka. Normal olarak kullandığımız bir yapay zeka. Araçlarda olması muhteşem bir şey. E, giderken işte araçta konuşabiliyorsun. E, işte sen emir veriyorsun. O sana o emrine istinaden sana, e, ne istiyorsan anlatıyor. E, yani bir arkadaş gibi oluyor aslında. E, güncelleme çok iyi fakat Türkiye'de bu otuz Haziran, yani bu Haziran'da, e, olan olaylardan dolayı otuz Haziran'da Ankara Başsavcılığı Grok'u zaten yasakladı. E, bir de şöyle bir durum var. Türkiye'de zaten şu anda, e, bu teknik nedenler, teknik nedenlerden dolayı bir çalışma yapılmadı, e, Grok'la alakalı. E, bakalım Tesla Türkiye bu konuda illa çalışma yapacaktır bu güncellemeyle alakalı ama öncesinde bir yasal düzenleme gerekiyor. E, yani bir başsavcılığın da Grok'un yasağını kaldırması <laughs> gerekecek vesaire. E, önümüzdeki günlerde umarım ulaşır bize de Grok yazılımı.
İki kilometre içinde döner kavşağa girin ve birinci çıkışa gidin.
Bence harika olur Tesla'lar için.
Evet. E, ikinci haberimize geçiyorum o halde.
Tabii ki.
Şimdi Tesla Hindistan'da Model Y satışına altmış dokuz bin dolar fiyatla başladı bildiğimiz gibi. Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun ve Türkler ne düşünebilir? <laughs>
Türkiye duymasın. Türkiye'de bedavaya satıyoruz abi ya. <laughs> Yani Tesla Türkiye duymasın. <laughs> İşin şakası bir yana hem bu konuyla alakalı Türkiye'deki satışlara da girmek istiyorum.
Aynen.
Türkiye'de malum Cuma günü, bu hafta Cuma günü e, renklilerimiz geldi. E, malum bir siyah dayatması vardı e, Tesla Türkiye tarafından.
Evet.
E, şu siyah dayatmasından şimdi kurtuluyoruz. E, Cuma günü renkli satışlar başladı.
Evet.
Azmış ama satışları. Renklilerin daha çabuk gitmiş. Yine siyah, hani almak isteyenler yine siyah almış gibi bir durum olmuş. E, umarım renkli satışı devam eder. E, böyle gemideki ben fotoğrafı gördüm. Her yer Tesla abi yani. Hani <laughs> bu ne ya?
Evet.
<laughs> Hani bir düşünmek lazım yani. Niye bu siyah dayatması var?
Aynen.
Her neyse, e, te-, Hindistan'da şu anda yeni satışların başlamasının sebebi e, bu Trump'la Hindistan'ın, e, Hindistan hükümetinin yani bu liderinin anlaşması oldu aslında. E, orada şu anda ithal araçlara yüzde yüz on vergi var.
yüz on vergi var. Evet.
E, bu yüzde yüz on vergi istinaden aslında altmış dokuz bin dolar e, araç şu anda. E, bu vergi kaldırıldığında e, fiyat bayağı aşağı gelecek.
Evet.
Tesla Global için çok olumlu bir haber. Yepyeni bir pazar Tesla'ya açılmış olacak. E, bakalım gelişmeleri yakından takip edeceğiz.
Şimdi döner kavşağa girin ve birinci çıkışa gidin.
Evet. Bu arada yeni araç satışları ile ilgili bizde kaç oldu? altı seferdir. Ee, çok sevdiğimiz bir aile dostumuzun, bir abimize <laughs> almak için ona yardımcı olmaya çalıştık.
Hmm.
Ee, siyah Tesla. Yani fark etmeksizin aslında renk tercihimiz de yoktu zaten. Şey, abinin renk tercihi yoktu.
Evet.
Denedik. Biz de almayı denedik. Tam altı kere mi? yedi kere, yedinci sefer girdik değil mi en son?
Evet.
yedi sefer girdik arkadaşlar ve maalesef ne onlar ne biz onlar için alamadık. Yani buradan da e, bir cevap olsun sanıyorum artık daha da zorlaştı.
Ya
Neden hani te- tepkiler geliyor ya bazen, şey yorumlar geliyor ya videolarımızın altına nasıl aldınız falan diye.
şimdi maalesef şöyle bir durum da oldu. Senin de aynen söylediğin gibi e, şey arttı.
Evet.
Çünkü insanlar şu anda yatırım aracı gibi görüyor.
Talep arttı.
Şu anda bir Ö T V düzenlemesi var. Mecliste konuşuluyor. İşte o düzenlemeden sonra elektrik, elektrikli araçlarla ilgili düzenlemeyi e, Cumhurbaşkanı'na tanımlayacaklar. Ya o Cumhurbaşkanı da buna istinaden belli ki bir şey, bir düzenleme yapacak. Elektrikli araçların Ö T V düzenlemesiyle alakalı.
Evet.
İnsanlar da buna istinaden Tesla'yı şu anda yatırım aracı olarak görüyorlar. Hani Türkiye'de hep böyle ya, işte şu anda Ö T V düzenlemesi gelecek.
Aynen.
Tesla bin dokuz yüz abi işte iki buçuk olacak. O ne güzel para kazanacağız kafasıyla e, ihtiyaç, evet, ihtiyacı olmayan da şu anda Tesla'yı almaya çalışıyor.
Gibi düşünüyor. Evet. Burada biraz ticari düşünülüyor. Alıyor. Bir de bir fırsatçılar e, şey güruhu doğdu maalesef. E, şöyle ki bizzat kendim de gördüğüm için söylüyorum.
Hmm.
İşte bot hesaplar var. Bu bot hesaplar aracılığıyla bazı alımlar gerçekleştiriliyor ve bunda bunda Türkiye'de her şey olduğu gibi bunda maalesef ticarete dökenler olmuş. İşte bazı paralar karşılığında e, araçları aldırmışlar.
Evet. Evet.
Yani şu an güncel şeyden bahsediyorum bu arada. Son Nasıl diyeyim, bir on envanterdir falan, böyle bir sıkıntılı bir durum var anladığım kadarıyla. Ee, hani soruyorsunuz, evet biz de kendi aracımızı dört sefer alamamıştık. İşte en son deneye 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 almıştık yani F beş yapa yapa. Otomatik doldurma bile yapmamıştık bu arada.
Evet.
Onu da, onu da belirtmek <laughs> istiyorum. Fakat şimdi e, aile dostumuzu almaya çalışırken biz bu aracı hiçbir şekilde ne onlar ne biz alamadık yani. Oturduk böyle üç aile onlara bir tane araba almaya çalıştık. Olmadı. E, artık vazgeçtiler.
Alamıyoruz.
E, sizin de bilginiz olsun yani bu çok can sıkıcı bir şey. İnşallah düzeltilir diye umut ediyoruz.
Şu bot hesapları engellemeleri gerekiyor ya.
Engellemeleri gerekiyor. Yani bot kurma olayını komple engellemeleri gerekiyor.
Hmm.
Nasıl yaparlar bilmiyorum. Evet, üçüncü haberimize geçelim istiyorsan. Şimdi e, N I O, XPeng, Xiaomi biliyorsun ki Avrupa, Avrupa Birliği'nde bu tarifler ve ticari politikalar hakkında bir toplantı yaptılar.
Evet.
Bir araya geldiler diyelim. E, bu konu hakkında senden bilgi rica edeceğiz.
Ee, Şimdi Çin'le Avrupa Birliği heyeti e, görüşmeler gerçekleştiriyor.
Hı.
E, bu ticaret görüşmeleri sırasında e, bu otomotiv üreticileri de e, o sırada ge- görüşmeye katılıyorlar. E, şu anda olay e, Avrupa Birliği'nde e, Çinli otomotiv üreticilerine e, yüzde altmış gümrük vergisi uygulanıyor e, yeni gelen tarifeyle. E, çünkü Avrupa Birliği e, şunu söylüyor, e, dev, Çin devleti e, bu otomotiv üreticilerini sübvanse ediyor. E, burada haksız rekabet doğuyor. Bizim kendi araç üreticilerimizi de korumak zorundayız diye ve pazarımızı korumak zorundayız diye söylüyorlar. E, fakat Çinliler de burada şöyle bir işte yol izlemek istiyorlar. Ya diyorlar ki biz pazara girelim. Ya minimum fiyat da otuz bin dolar olsun, işte e, onun altında araç satmayalım gibi böyle bir anlayış var. Yani bu tabii e, geçerli bir öneri değil. Avrupa Birliği yetkililerinin kabul edeceği bir öneri değil. E, Allah'tan şu anda Avrupa Birliği e, kabul etmiyor bu araçları. Türkiye e, Avrupa Birliği pazarına sokmuyor. Bunu şu anda Avrupa'da sadece işte İngiltere uyguluyor. İngiltere e, şu anda aktif olarak araçları, tüm araçlar satılıyor. Hatta XPeng e, girdi geçen ay pazara. Yok etti pazarı, öyle diyebilirim. Satış adetleri inanılmaz iyi. Patladı yani. E, bu Çinli üreticiler bir pazara girerse ve onlara gümrük olmazsa yok ederler arkadaşlar. Bu net yani. Şu anda onların karşısındaki bir rakip yok. E, zaten Çin'de bile, şey İngiltere'de Chery'nin fabrikası var. İkinci fabrikayı açacakmış. M G fabrikası var vesaire. E, şu anda bu bizim TOGG için aslında iyi bir gelişme. E, TOGG Avrupa'da e, Avrupa'ya açılmayı düşünüyor. Aman Çinli üreticiler <laughs> gelmesin de <laughs> Avrupa'da satış yapabilelim yani.
Evet. O zaman bir haberimiz daha var. E, haberimiz Stellantis'le ilgili.
Hı hı.
Stellantis bildiği, bildiğimiz gibi yaklaşık bir milyar dolar bir iflasın eşiğinde ve Çin'de bu, yani Çin'deki iflasını konfirm etmiş, aslında onaylamış.
Evet, iflas. Evet, evet.
E, Stellantis grubu e, Çin'e yatırım yapmıştı. iki bin on bir yılıydı sanırım. E, şu anda artık artan fiyat baskısından dolayı firma artık tamamen geri çekiliyor. Kapatıyor kendini. Çünkü bu fiyat baskısına dayanılacak gibi değil. Zaten bunu bir önceki videoda konuşmuştuk. Hepimiz biliyoruz ki Çinli üreticiler Avrupalı üreticileri artık tamamen yok edercesine fiyat bas fiyatı aşağı çekiyor. Kendi içlerinde bile zaten rekabet edemiyorlar. E, o fiyatlara, yani Xiaomi'nin işte geçen hafta bahsettiğimiz videoda gördünüz özelliklerini, aracını. Yani muhteşem bir araba. Hangi tüketici de tabii ki de bu arabayı alıyor. E, Stellantis'in burada bu, yani Stellantis'in başlangıç olacağını düşünüyorum Çin'deki durumla alakalı. Bunun e, diğer Avrupalı üreticilerin de e, orada fabrika açan Avrupalı üreticilerin de başına geleceğini düşünüyorum. Bu arada o diğer Avrupalı üreticiler Çinli şirketlerle ortak olup bu arada fabrikalar açtılar. E, bunu ilk başaran, yani Çinli birisiyle ortak olmayan ilk e, otomotiv fabrikasını ilk açan Tesla olmuştu sadece. Tesla devam ediyor. Avrupalı üreticilerin devamının e, batma, yani firmaların iflas edip e, çekilme olayının devam edeceğini düşünüyorum.
Evet. Ee, peki bunun Tesla'yla bir ilişkisi
Yoktu zaten.
yoktu.
Stellantis yani yok oldu.
Aynen. Zaten zaten yoktu.
<laughs> Yoktu yani.
Aynen. Hani bir sadece haber olarak sunduk.
<laughs> Aynen.
Aslında çok bir bunu Tesla'yı bu konuda etkileyecek olan bir durum olmadığını da belirtelim.
Evet. Çin etkilemiyor.
Tamam. O zaman şimdi aslında Tesla'yı ilgilendiren, Tesla'yı ve öteki elektrikli araçları da ilgilendirebilecek bir konudan bahsedelim.
Hı hı. Olur.
Ee, Amerika'nın getirdiği, grafite getirdiği e, gümrük vergisi.
Gümrük vergisi. Hı hı.
Aynen. Grafit bu arada bilmeyenler için de çok ufak, böyle sıkmayacak, boğmayacak şekilde e, bu grafitin nerede kullanıldığını, bataryalarda niçin kullanıldığını da ufaktan bir belirtelim.
E, grafit dediğimiz madde, e, yani element e, aslında bir kömür gibi böyle bir siyah böyle bir malzeme.
Element.
Hani öyle diyeyim artık. E, bu bataryaların içerisinde e, anotta, yani lityum anotlarda e, kullanılması gerekiyor. E, yaklaşık olarak bir bataryada da yani elli altmış kilogram minimum kullanılıyor e, bu bataryalarda.
Hı hı.
E, elli altmış kilogram yani bayağı şey bir malzeme. E, bu konuda da e, yani gerekli bir malzeme ve bu konuda da e, üreticilerin hepsi, tüm dünyadaki üreticilerin hepsi Çin'e bağlı, e, kuşkusuz.
Evet. Evet.
Çünkü Çin, evet,
Evet. Çünkü yüzde seksenini Çin tedarik ediyor. Grafitin yüzde seksenini, ham maddesini normalde Çin tedarik ediyordu.
kendinde çıktığı için değil aslında, e, bunun ölçekteki yani üretimi e, aslında üretim maliyetleri çok düşük Çin'in.
Hı hı.
Çünkü ölçekten kaynaklı.
Ölçekten kaynaklı.
E, çünkü işte Çin'de zaten iki tane büyük batarya üreticisi var. Hepimizin bildiği e, CATL ve e, B Y D.
Evet.
Zaten burada hacmi onlar çekiyor. E, şimdi bunun Tesla etkisi ne olacak? Evet, Cuma günü Trump geldi, dedi ki ben de işte yüzde doksan üzerinde gümrük vergisi uygulayacağım. E, bu nadir element için, grafit için.
yüzde doksan üç buçuk vergi açıklamasında bulundu yaklaşık olarak.
Hı. E ya bir de şimdi zaten yüzde otuz vergi var zaten.
Hı hı.
E, şu anda Çin'le anlaşmalarından kaynaklı gümrük vergisi. Bir de bunun üstüne gelecek falan. Hani çok yukarıda bir E, fiyat artışı olacak. Tabii buradan Tesla direkt direkt etkileniyor.
Evet.
İşte Model üç ile Model üç L F şey bataryalarda, N M C bataryaların hepsinde ve Model Y N M C bataryada ve işte Cybertruck var. E, bunların hepsinde etkilenecek direkt olarak. E, şu andaki hesaplara göre e, kilowatt başına bir yedi dolar gibi maliyet düşünülüyor. E, yani işte e, şu an bu arabanın bataryası bile altmış kilowatt, altmış iki buçuk kilowatt. E, düşündüğünüz zaman hani çok büyük bir
dört yüz beş yüz dolarlık bir zamdan aslında etkilenebilir.
minimum. Evet.
Yani bu direkt batarya üreticisine gelecek olan minimum e, zam bu oluyor.
Hı. Zam. Evet.
Batarya üreticisine zam gelmesi demek de Tesla'nın tedarik, tedarikçilerinden olduğu için Tesla'yı etkiliyor.
Aynen. Ha bu arada Tesla Aynen Tesla bu arada Çin'deki fabrikasından dolayı zaten o e, tedarikten yararlanıyor ama e, biliyorsunuz ki bu hücreleri alıyor Tesla.
Bütün elektrikli araçları etkiliyor. Hı hı.
E, yani Amerika'ya götürüp bu hücreleri e, birleştirdiğinde yani e, burada da bir gümrük vergisi mutlaka uygulanacaktır. Orayı gözden kaçırmazlar. Yani bunlar işte ya yarı mamul geldi.
Hı hı.
Yarı mamul olduğu için gümrük vergisi olmayacak gibi olacağını düşünmüyorum. Şu an çok göz önünde olduğu için bu konu. E, Tesla bu konuda direkt etkilenecektir ve e, mecburen bence kullanıcıya yansıtacak yani bu konuyu.
Aynen, Ford ve Tesla'yı Amerika için konuşuyorum. Elektrikli araç üretici üreten firmalar yani.
Üretici.
Evet.
Burada yarar, e, etkilenmeyecek olan Lucid olacak. Sanırım Lucid çünkü zaten şey re- re- her zaman reklamında şu var hani Make America şey Amerika yapımı Amerikan aynen falan.
Yok yok, tamamen Amerika yapımı diye. E, ama zaten şey Lucid segment olarak e, bence Tesla ile aynı segmente görülmüyor.
Değil. Değil. Ha, Lu- Lucid'le ilgili de bak bu haber sende yok.
Yani fiyatları da öyle değil yani.
E, aklıma geldi. Şimdi onu da söyleyeyim.
Hı.
Lucid e, bu e, Uber'le e, bir anlaşma imzaladı. E, Uber şu anda Lucid'e üç yüz milyon dolar bir yatırım yapacak. E, bu Uber'in e, yani Google'un Waymo gibi araçları var ya, Uber'in de aynı şekilde e, Waymo gibi belli bir alanda çalış yani otonom araçlarını e, çalıştırmasını istiyor. Da ben çok saçma buldum yani Uber ne alaka şeyle e, yani Lucid'le.
Aynen.
Lucid zaten pahalı bir araç üreticisi. E, bunu nasıl ölçeklendirecek falan. Neyse öyle bir hikaye. E,
O zaman anot grade grafit konusu da burada bitiyor diyebiliriz.
evet, kullan Tesla'daki e, Amerika'daki Tesla kullanıcılarını direkt etkileyecek olan bir durum. Neyse ki bizim bataryalarımız Çin'den Almanya'ya geldiği için bizi etkilemez. <laughs> Türkler rahat olsun.
Bizi Aynen bizi etkilemez.
<laughs>
Ee, Amerika bununla ilgili nasıl bir önlem alabilir? Onu da ben araştırmıştım. Ufak bir dipnot olarak ekleyelim.
Hmm. Bahset.
Şimdi e, grafitin çıktığı başka ülkeler de var tabii ki. İşlendiği, çıktığı diyeyim.
Hı hı.
İşte Kanada, Madagaskar, Mozambik, Brezilya, Tanzanya ve Alaska. Alaska çok yok şu anda gerçi de. E, henüz daha tesis çok aktif değil.
Hı hı.
E, ama Kanada'da zaten vardı. Stratejik olarak da Amerika'ya tabii ki e, yakın bir yer.
Dolayısıyla grafit yatakları da yakın olduğu için üretim artışı hedeflemeleri olası. Fakat sonuçta bunun bir çıkarım maliyeti var. Dolayısıyla Çin'den alındığı, yani Çin'den Çin'den tedariğiyle aynı fiyatlara geleceğini ben burada düşünmüyorum ama bunu ileriki dönemde göreceğiz sanıyorum.
Evet.
Madagaskar hakkında benim hiçbir bilgim yoktu ama doğal olarak zaten kaliteli doğal grafit üretimi varmış Madagaskar'da.
Hmm.
Artık hani çıkarım maliyetleri nedir, e, nasıl değişir Madagaskar ve Mozambik için bir bilgim yok. Ama zaten Mozambik'te Avustralya şirketi var orada, Syrah Resource.
Hmm.
Büyük bir grafit madeni işletiyorlar. E, zaten Amerika ile de çoktan hani tedarik anlaşmasını tamamlamış.
Hmm.
Benim evet adı, adımlar atılmış.
Adımlar atılmış yani.
Yani bu hani Ticaret Bakanlığı bir, şimdi bize böyle haberler gelince aa işte sarı kafa Trump yine çıldırdı falan diyoruz da aslında bunun hani arkasında aynen aynen önceden hazırlanmış bir plan plan da varmış.
Önceden belliydi.
Brezilya zaten onlara çok yakın. Ama dediğim gibi Brezilya'da da sonuçta bir çıkarım maliyeti var. Bir Çin'deki kadar düşük müdür tartışılır.
Evet.
Hani bunu muhtemelen ileriki zamanda göreceğiz. Ama belli olmuyor böyle şeyler. Örnek veriyorum beş yüz altı yüz dolarlar şu anda belki Amerikan vatandaşları için çok önemsiz gibi, evet önemsiz rakamlar gibi görünebilir.
Büyük rakam değil.
Ama bunun e, küresel bazda satış rakamları eğer değişirse veya işte başka bir risk faktörü görürlerse e, Trump yani yarın vazgeçer.
Yani aslında <laughs> Çin'de de şöyle bir durum var.
Değiştirir <laughs> kararını yani. O da olabilir.
E, şimdi tabii en büyük müşterileri Tesla sonuçta.
Evet.
E, orada da üretim hacmi düşmeye başlayacak. Yani Tesla almayacak siparişleri.
Evet.
Hani globalde illa bir etkisi olacaktır. Yani bu batarya fiyatlarının hazır geriye giderken e, Trump abimizin e, attığı bir e, çalım diyelim aynen.
Aynen. Aynen.
Bir çalım oldu diyelim.
Evet. O zaman bize bugünlük bu kadar.
Globaldeki. O zaman veda edebiliriz.
Veda edelim aynen. <laughs> Bize iyi tatiller.
<laughs> Bu sefer videomuzu böyle Tesla'nın içerisine çekmek istedik. Yani kısaca şeyle ilgili de, menzille alakalı da söylemek istediğim, işte şu anda yani ne kadar yol geldik? üç yüz elli altı iki yüz elli kilometre yol geldik. Şuradan da göstereyim. E, yolculuklar. Ben sıfırlamıştım pardon. iki yüz otuz kilometre gelmişiz. Bakın on dört nokta iki, tabii klima açık değil ve yüz on yüz yirmi arasında.
Klima açık canım.
Klima açık ya, yine bir tık açık yani.
Klima açık değil diyor. Yani arkadaşlar kocam için klima on altı derece, koltuklar full, fanlar full olunca klima açık oluyor. Yani bir şu an yirmi iki derecede cayır cayır klima açık içeride, klima açık <laughs> değil diyorsun.
<laughs>
Klima açık yani.
Evet, klima öyle açık. Ee, yani tüketim çok iyi yalnız.
Evet evet.
Tüketim çok iyi. Şu anda iki yüz otuz kilometreye ben, e, yüzde kırk üç şarjım yüzde yüzle çıkmıştım.
Evet.
Yani
yüzde doksan dokuza çıktık ve yani varıyoruz rahatlıkla.
rahatlıkla varıyoruz.
Aynen.
Aynı zamanda işte yüzde otuzda menzilli şarjımız.
Aynen.
Muhteşem bir menzil.
Aynen.
Teşekkür ederiz Tesla.
Aynen.
E, haftaya o zaman yine aynı şekilde böyle haberlerden, işte dostane sohbetle görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.